Arkadaşlar hepinize yeni bir CSGO Overwatch videosuna selamlar efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sanırım 20 bölümünü çektiğimiz ve 21. bölümüyle devam edeceğimiz kanalımızın en çok sevilen like alan videosu ve serisi olan CSGO Overwatch serisine devam ediyoruz. Çok fazla seviyorsunuz. Ben de çok fazla seviyorum ama çok fazla da çekersek hani o tadı vermez belki, anlatabiliyor muyum? Buyurun hocam, şüpheli sizlerle. Biraz sesi kıssak mı? Şöyle daha iyi gibi. Sonuçta ses kasmıyoruz biz. X-ray açık mı? Açık abi. Oo, bir dakika. Bir trigger var da bir mallık da var. Hani bu karışık. Sanki bir izleme seziyorum ya. Adam eğim açmamış ama sadece izliyor gibi. Bakayım abi. Bir. Oh! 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 Anladım abi. Tabi. Olabilir. Böyle şeyler olur. Yani çaktırmıyordun başta. İyiydik, güzeldik. Belki güzel uğurlayacaktık seni buradan. Duvara sıktın. Eyvallah dedik. Eğim yok, mal gibi oynuyor dedik. Döndün ESE'yi bir koydun, yok ettin hocam. AFK hileden ayar yapıyor. Çekti USP'sini. USP'ye de dikkat ederseniz böyle bir loklanıyor gibi. Bak bak. Birazcık dikkat edin. Sadece ben mi onu fark ediyorum bilmiyorum ama. Yemek yiyenler vardır kesin, afiyet olsun hocam. Seviliyorsunuz. Tabii ki de en çok sevilen, en çok izlenen. Ne oldu oğlum orada? <laughs> Bu adam çok mal. Veyahut da arkadaşlar bu adam kendini çok zeki olduğunu sanıyor. Bence hile ama belli etmemeye çalışıyor. Bak. Hile ama izliyor ama belli etmemeye çalışıyor. Böyle bir mal. Hani hile belki fark etmezler ya, belli etmeyeyim. Bak bak. Bak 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 bak.
Of, verdi mi eline? Verdi mi eline? Aldın mı Albatros'u? Ne oldu şüpheli? Cümlemi tam tamamlıyordum. Tabii ki de en çok sevilen ve en çok izlenen CSGO overwatch serim arkadaşlar. Siz de like atarsanız sevinirim. Ya bu arkadaş, benim yorumum öyle. Oo, bu normal değildi böyle bir vuruş. Birazcık garip ve ilginçti. Kaç adam vurmuş? 12'ye 2 gidiyor. Şüphe yok. Şüpheli 9'a 1 gidiyor. 9-1-3. Ama takımda herkes vuruyor. Ya bu adam böyle bir çaktırmamaya çalışan bir hile gibi ya seziyorum. Böyle gizliden. Yılan, CC. İzliyorum ama izlemiyorum. İzliyorum ama izlemiyorum. Anladın? O tarz. Bu benim görüşüm tabi. Bilmiyorum siz nasıl şey şu an çıkardınız. Niye duruyor durmadan? O da bir bokluk. Dedektif Neco iş başında. Şüphelimiz midden ilerliyor. Evet arkadaşlar. Alt tünelden ses aldım. Bunlar takımca hile. Öyle mi yani? Albatros'ta da bir bokluk var. Ben size bir şey diyeyim. Temiz değil. Onda da bir bokluk var. Ben size diyeyim. Ne boş boş koşuyorsunuz hadi be oğlum. Anam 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 anam. Ya tahminim hile gibi gözüküyor. Ama hile olmayabilir. Bence hile ama siz bilirsiniz. Evet, şüphelimiz ilerliyor. P90'ı çekti. Yine duraksadı. Normal değil ya. Bu izliyor. Bu izliyor ve çok mal bir insan yani. Çok salak bir oyuncu. Nasıl izliyor, nasıl? Ne yapıyorsun lan? Ha, kör oldum şu anda, evet. Bak aim'i iyi izleyin abi, aim nerede? P90'a böyle vuruş yok ki. Böyle direkt tı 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 yapıyor. Sprey atmıyor. Bu hangi elobide onu da merak ediyorum açıkçası. Hayır yani adamlar da mal. Bu da mal. Böyle hileyle dengelemeye çalışıyorlar kendilerini.
Eminim kontrol ederdin orayı, evet. Baksana abi, bu ne? Botlarla mı oynuyorsunuz ya? Abi midde hala dönmüyorlar. Bu ne? Bu neyle oynuyorsunuz siz? Kimlerle oynuyorsunuz ya? Videonun başına diyeceğim ki hile vs bot. Botlar. Yani nasıl bir şey bunlar anlamadım ki. Bak yine durdu. Bir ayar çekiyor, bir şey yapıyor. Kanka bir de şöyle deneyeyim. Dur dur dur, eğimi birazcık açayım. Evet. Duvardan çok şeffaf gözüküyorlar. Onları da birazcık bir kalınlaştırdım, belli olsun. X-ray az. Ha, oraya da bakalım. Buraya da bakalım. Şuraya da bakalım. Çünkü malım ben. Hilem var ama çaktırmamaya çalışıyorum. Evet, midden ilerliyorum. Short'a döndüm. Adamların nokta olduğunu tabii ki de biliyorum. Çünkü Robin öldü. Ben izlemiyorum. Albatros B'de bir kişi düşürdü. Pardon, Albatros öldü lan. Kite iki kişi düşürdü. Teki teki de. Körsün sen. Bak bir utandı, belli ettik. Ananı satayım dedi, körken vurduk. Körken o kadar yakın da hani pitteki adamı vuruyorsun hocam, bilemedim şimdi yani. Hani pitteki adam boru değil, anlatabiliyor muyum? B'ye adam gidiyor, bomba kuracak. Bunu gördü mü acaba? Görse direkt B'ye atlayabilirdi aslında. Adamlar 4v1, hepsi A'da abi. Karşıdaki terörist de yürüyerek giriyor herhalde oraya. Herkes AWP mi oynuyor lan? Molotov atmış ya yüzsüz. Bunlar çok garip bir takım ya, biliyor musunuz? Sadece bir kişi de değil. Ben size diyeyim. Takımda bir sıkıntı var yani. Ya büyük ihtimal premade olayı var durum ya bu olayda. Bu adam birazcık info veriyor. Diğerlerinde de hile olabilir. Baksana Banjo'ya bak, yok etti direkt middekini. Aa, bak yine durdu. Bir ayarlar yapıyor ya. Bir ayar yapıyor ama ne ayarı yapıyor hocam? Bak şimdi.
Mal galiba. Bilmiyorum. İlginç. İlginç. Bilemedim yani şu anda. Vallahi nişan desteği yetersiz delil. Ya şunlar bence böyle ama karar bildirdik vallahi bilmiyorum. Güvenemedim. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkürler. Umarım güzel bir video olmuştur. Videoyu beğenip yorum atıp paylaşıp kanalıma abone olursanız çok ama çok teşekkür ederim. Bir diğer CSGO overwatch videosunda görüşmek üzere. Bay bay.